Pepe, koca ayı, Maşa, Kaktüs, çok Siz ne yapıyorsunuz? Çizgi film mi izliyorsunuz? Miki, oğlum sen ne yapıyorsun orada? Orada, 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 orada. Sen de sürpriz mi yapacaksın? Evet. Ne yapacaksın? Söyle bakalım. Sen mısırı patlatacaksın evet. oyuncaklara. Nasıl patlatacaksın? Bombon mu yapacaksın? Evet. Söyle bakayım. Nasıl yapacağız? Beraber mısır patlatalım mı anneciğim? Hayır, olmaz. Gerdim Ol. Sen ne yapacaksın? Gerdim atacağım. Tamam. Tamam anneciğim. Beraber yapalım olur mu? Şimdi mısır patlatmaya başlıyoruz. Evet, mısır patlatmaya başlıyoruz. Önce yağımızı koyuyoruz anneciğim. Bir dakika dur. Az koyacağız. Biraz yağ koyalım tamam? Bekle, bekle. şimdi bekle anneciğim. Bekle. <laughs> Biraz da tuz koyacağız. Kaşık vereceğim sana şimdi. Tamam anneciğim? Heyecanlı mısın? Anne anne! Tamam. Şimdi bunu da koyalım anneciğim. Mısırları dök sen. Yavaş yavaş dök. Önce altını açalım birazcık. Şimdi karıştıralım anneciğim. Sen karıştır. Anne bir daha bir daha. Tamam yeter. Şimdi bu kadar yeter. Kim yiyecek anneciğim bu kadar mısır? Sadece sen yiyeceksin. Pepe, kuzucuk, koca maşa hep sonlar da yiyecekler birazcık. dokunu sonra çok yağlı mu, dokunur. Tamam. Şimdi hafif karıştır anneciğim. Sonra kapağını kapatacağız. Bom bom yapacak tamam. Birazcık karıştıralım mı? Ay, tamam sen karıştır. iyice karıştır anneciğim. Görüyor musunuz çocuklar ne kadar meraklı görüyor musunuz? <laughs> Mutlu musun anneciğim? Heyecanlı mısın? Şimdi bakalım. Birazcık daha karıştıralım. Şöyle bir karıştıralım. Anne ben. Tamam sen karıştır. Anneciğim niye kızıyorsun? Maşa ile kocayı senin gibi bağırmıyorlar. Bir tek sen bana bağırıyorsun. Değil mi anneciğim? Tamam. Şimdi kapağını kapatalım mı anneciğim? Dur bir dakika. İyice karıştır. Anne, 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 anne. Tamam ver o kaşığı bana anneciğim. Aferin benim aşkım. Şimdi kapat kapat. Kapat. Şimdi bombom yapacak. Kapat kapat kapat. Bakalım mı? Patlayacak mı? Hadi bakalım. Sabırsızlıkla bekliyorum. Nasıl olacak? Patlayacak mı? Anneciğim. Baksana. Daha şu anda hiçbir tık yok. Ama patlıyor. Patlar şimdi patlar. Şimdi bombom yapar. Heyecanlı mısın? Elimi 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 kapat. kapat. Bom bom yapacak kapat. Bundan Açede, birazcık açana. anne anneannene de verelim mi aşkım? Kapat anne. kapat patlayacak kapat. Kapat. <laughs> tamam bekle. Şimdi bekliyoruz. Bakalım patlayacak mı? Yavaş yavaş böyle sanki patlamıyor. patlama moduna anne. geçti gibi. Anne patlamıyor. Bekle patlayacak. Sen buradan konuş. Bekle patlayacak. anne ver. Anne ben... Evet mısırların patlamasını bekliyoruz anneciğim. Biraz bekle. Patlayacak. Patlamıyor anne. Patlayacak. Biraz sabırlı ol tamam anneciğim? Dur bakalım patlayacak mı? Biraz açalım haricini. Birazdan patlayacak. Açalım mı? Açma açma. Ağz, ağzını açarsan daha çok böyle bom bom yapar. Bom bom bom. Ha. Dur bekle. Bekle anneciğim bekle. Bekle sanki patlayacak. Dur. Dur dur. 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 Bekle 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 anneciğim. anne Bekle Ha Anneciğim biraz bekle. Bekle bak kızardı. Elin yanar. <laughs> ya bir bekle ayy, sen. El deme sen. Eldeme ben yaparım. Sen dur. Bum bum yapacak. Bekle. Sen yapalım mı? Hayır. Daha bir şey içine koymayacağız. Yeter. Bekle şimdi sabırlı ol. Patlamaya başlayacak. Bum bum yapacak. Bum bum. Ay anneciğim. Anne. Efendim oğlum. Biraz sabırlı olur musun? Dur, elleme anneciğim. Nerede, nerede? Elleme bak patlayacak. Bir anda patlayacak bunların hepsi bak. Bak görürsün ha. Bak yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Dur. Dur elleme. Elleme sen onları. Çok tehlikeli. Patlayacak. Şöyle şöyle yapalım patlasın. Sen buraya gel anneciğim onları karıştırma. Bak patlayacaklar patlıyorlar. Bak. Bak gördün mü sesler geldi yavaşladı bak bir tane patladı gördün mü şimdi bom yapacak hepsi 1 2 3 50 mi mi 50 mi 50 mi, 50 mi? 50 mi? Kaşıyacağım, kaşıyacağım. Hayır, karıştırsan daha çok patlar. Bak, bak gördün mü? Bak, mısırlar patlamaya başladı anneciğim. Bak, gördün mü? Bak, bak. Pıt pıt yapıyor, bak. Pıt pıt. <laughs> bak, gördün mü anneciğim? Elleme sakın sen onu. Bak, bombom yapacak. Bir daha, ya, açalım mı? Hayır, hayır, açarsan üstümüze gelir. Bak. Mısırlar patlıyor. Afiyet olsun aşkıma. Bay bay yap anneciğim. <gülüyor> bak. <gülüyor> bak. Bum bum yaptı. Bum bum bum. <laughs> Afiyet olsun <laughs> oğluma. <laughs>